Bize Samsunspor Kulübü'ne beş on iki iki bin on dört tarihinde bildirimde bulunmuş. üç gün içinde harç yatmazsa davanız kapanacaktır bildirimiyle. Bunun nezdine istinaden Samsunspor Kulübü'ne bir ceza uygulayacak.
Samsunspor Kulüp Yönetimi bugün Nuri Hasan tesislerinde yaptığı basın açıklaması ile kulübün içinde bulunduğu durum hakkında bilgi verdi.
Biz bu kulübe talip olurken Samsunspor'un sorunlarını bilerek girdik. Onu da genel kurulda söyledik. Samsunspor'un geldiğimiz gün yaklaşık beş buçuk milyon liraya yakın otuz bir on ikiye kadar futbolculara ve personele, teknik kadroya ödenmesi gereken borcu vardı. Samsunspor'un bir liralık bir T L geliri yoktu. Bunun yanında da devre arası geliyor ve on sekiz tane futbolcusu da serbest kalmak için, daha doğrusu Samsunspor Kulübü'nden alacakları alamadığından dolayı Futbol Federasyonu'na şikayette bulunmuştu. Bunların hepsini e, bilerek, düşünerek, hesaplayarak biz de yönetime talip e, olmaya karar verdik. Ama e, talip olurken atladığımız veya e, hesapta olmayan e, borçlarımızın olabileceğini de düşünüyorduk. Genel kurulda e, Genel kurulda borçlar açıklandığı zaman yapılan borç miktarının üstünde bir borç olacağını e, o dönemdeki yönetimdeki arkadaşlarımız da gayet düzgün bir şekilde ifade etmişlerdi. Ama e, onun dışında da gelebilecek borçları, daha doğrusu davası devam eden ve sonuçlanmış borçların olacağı konusunda kaygılarımız vardı. E, bizim üzüldüğümüz en önemli konulardan bir tanesi o oldu. Müdahil olamayacağımız borçların çıkması e, bizi zor durumda bıraktı.
Samsunspor Kulüp Başkanı Erkut Tutu, Bahia ve Ofesu davalarının kasta kaybedildiğini belirterek ilerleyen zamanlarda puan silme durumunun yaşanabileceğini belirtti.
Kastan onaylanmış, kesinleşmiş bir konu. E, bu borç yasallaşmış ve bunun bir e, itiraz edebileceğiniz bir üst mahkeme yok. E, bu üst mahkeme e, futbolda, FIFA'da ve UEFA nezdinde e, K A S, yani disiplin kuruluna siz bir e, ceza alacaksanız disiplin kurulu cezayı veriyor. Ondan sonra uygulanması için Futbol Federasyonu'na talimat yazıyor. Futbol Federasyonu kulübe bildiriyor. Kulüp bir üst mahkeme olan KAS'a müracaat ediyor. KAS'tan daha öte müracaat edebileceğiniz bir makam yok. Biz de KAS'taki davamızı yirmi dört bin beş yüz İsviçre frankı yatırmadığımızdan dolayı açma şansını ve hakkımızı arama şansını yitirmişiz. Ve KAS'ın en son gelen yazısında beş on iki iki bin on dört tarihinde bildirimde bulunmuş. üç gün içinde harç yatmazsa davanız kapanacaktır bildirimiyle.
Kesinleşmiş olacak.
Evet, kesinleşmiş oluyor.
Benefusa değil mi bu?
Yok, bu Bahia ile ilgili. Yani beş on iki iki bin on dört tarihinden üç günde eklersek sekiz on iki tarihine kadar yirmi dört bin beş yüz İsviçre frangını yatırmazsanız dava kapanacaktır diye bir bildiri göndermiş. Şimdi e, FIFA Disiplin Kurulu bunun nezdine istinaden Samsunspor Kulübü'ne bir ceza uygulayacak.
Diyecek ki siz size verilen sürelerinde zarfında paranızı ödemediniz. Ödemediğinizden dolayı da ben size şu cezayı uyguladım diyecek. Bu puan silmede olur. Puan silmeyi, yani siz mesela atıyorum size üç puan silme cezası geldi. Size tekrar diyecek ki bu üç puanını sildim. yirmi bir gün içinde bu parayı yatırın. Yatırmadığınız takdirde tekrar bir ceza verip altı puan silme cezası uygulayacak. Tekrar yatırmadığınız takdirde küme düşürecek. Şimdi bunlarla karşı karşıya kalmamak için itiraz edebileceğiniz bir makam yoksa o zaman kime gideceksiniz? Futbolcuya gideceksiniz. Neden? Bu ceza yayınlandıktan sonra, yani tebliğ edildikten sonra, böyle bir karar size tebliğ edildikten sonra FIFA ve UEFA Disiplin Kurulu futbolcudan gelecek e, dilekçeyi bekliyor. Yani bu bir günde davadan vazgeçmiş olarak değil de cezanın uygulanmasını istiyorum diye. Davanın cezanın uygulanmasını istiyorum dedikten sonra zaten yapacak hiçbir şey yok. Biz de o yazı gitmeden Bahia'yla ve avukatıyla ve menajeriyle ilişkiye girip borcun yapılandırılabilmesi için, yani bu bir milyon iki yüz bin euroluk borcun yapılandırılabilmesi için görüşme yapıyoruz.
Samsunspor'un en büyük sorununun yabancı futbolcu borcu olduğunu belirten Tutu, sözlerine şöyle devam etti.
Ee, en büyük engeli Samsunspor'un bana göre yerli futbolcularla ilgili de tabii sıkıntıları varken en büyük engelinin yabancı futbolcu borçları olduğunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Yani bunu benim ağzımdan duyuyorsunuz ama bunların hepsi zaten sizin bildiğiniz konular. Ee, sizlerden ricamız e, bu süreci çok düzgün idare etmemiz, çok düzgün bir şekilde geçmemiz. E, bu şehrin, bu takımın moraline ihtiyacı var. Bu takımın başarısına ihtiyacı var. E, Samsunspor kazandığı zaman, Samsunspor başarılı olduğu zaman e, gazetelerin tirajları bile artıyor. E, onun için hep birlikte el ele verip e, taraftarı bu sahaya çekebilmek için Passolig konusunda Samsunspor'a, Samsunspor taraftarına, Samsunlu'ya çok ciddi hep birlikte el ele verip katkı yapmamız lazım. Bu insanlara Passolig aldırmamız lazım. Başka türlü sahaya giremeyecekler. Orada hepimizin mutlu olmasının Samsunspor'un başarısından geçtiğini söylememiz lazım.